Merhaba arkadaşlar, bu videoda offersbux sitesiyle nasıl para kazanılır bunun üzerinde duracağız. Aylar önce bu sitenin tanıtımını yapmıştım. Site hala ödemelerini yapıyor ve para kazandırmaya devam ediyor. Bu siteden bedava, yatırımsız bir şekilde para kazanabiliyorsunuz ve kazandığınız parayı isterseniz T L, isterseniz kripto para, isterseniz dolar olarak çekim yapabilirsiniz. Yani birçok ödeme yöntemi bulunuyor. Sitenin yöneticileri Türk, yıllardır ödemelerini yapan güzel bir site. Bu tarz siteler arasında en iyilerden biri. Şimdi biz nasıl kayıt olalım ona bakalım. Aşağıya link bırakacağım. Oradan bu sayfaya geldiğinizde site Türkçe değilse şurada Türk bayrağını görüyorsunuz. Buraya basarak Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Daha sonra kayıt ol butonuna basıyoruz. Buraya tam adınızı giriyorsunuz, kullanıcı adınızı giriyorsunuz, şifre belirliyorsunuz, e-mail adresinizi giriyorsunuz buraya ve buraya. Tekrar burada belirlediğiniz şifreyi giriyorsunuz ve ben robot değilim diyorsunuz. Bunu mutlaka yapın. Daha sonra buraya ödeme yönteminizi girebilirsiniz. I B A N adresinizi girebilirsiniz ya da Papara girebilirsiniz. Eğer kripto para çekim yapacaksanız kripto para adreslerini girebilirsiniz. Burada istediğiniz yöntemi girebilirsiniz ya da isterseniz boş bırakın. Daha sonra nereye çekim yapmak istiyorsanız onu ayarlardan girersiniz. Aşağı iniyorum, buraya tik koyuyorum ve kayıt butonuna basıyorum ve kaydoluyorum. Bu kadar. Hesabınızı oluşturdunuz. Şimdi giriş yapalım. Hesabıma giriş yaptım. Şuradan hesaba basayım, hızlıca gelelim. Bakın ilk girişte bir tane reklam çıkıyor bize. Bu günde bir kere çıkar ilk girişiniz için. Bu dolduğunda buraya basıyoruz. Bu kadar. Şimdi hesabımıza giriş yaptık. Şu bölümde gördüğünüz gibi toplam bakiyenizi görebilirsiniz. Burada yedi nokta yirmi dört dolar bulunuyor benim hesabımda. Yani şu an bende yüz otuz bir T L para var. Video içerisinde bu paranın çekimini yapacağım. Yani ödeme kanıtını da göreceksiniz. Ayrıca burada da bir tane bakiye görüyorsunuz. Bu çekilebilir olanı, bu ise ödemelerde kullanılıyor. Yani burada reklam vermek istiyorsanız buradaki bakiyenizi kullanıyorsunuz. Asıl bizi ilgilendiren para kazanacağımız için buradaki bakiyemiz. Şimdi para nasıl kazanılır ona bakalım. Buradan para kazan seçeneğini kullanıyoruz. Burada çeşitli yöntemler var. Reklam izlemeyi göstereyim size. Reklam izleme burası. İlk girişte ben robot değilim diyoruz ve erişim ver diyoruz. Bunu daha sonra istemeyecek bizden. Her gün bir kere çıkıyor bu. Şimdi burada reklamları görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi birçok reklam var. Reklamların altında ne kadar kazandırdığı gösteriyor bize. En çok bu reklamlar kazandırıyor. Bunlar otuz saniyelik reklamlarmış. Bunlar on saniye, bunlar beş saniye. Şimdi reklam izleme değeri altında gösteriyor. Gördüğünüz gibi çok yüksek bir değeri bulunmuyor.
Bizim asıl kazanç sağlayabileceğimiz yer burası değil tabii ki. Eğer reklam izleyerek para kazanmak istiyorsanız burada çok düşük bir miktar para kazanırsınız. Genellikle reklam izleme abartıldığı için herkes bu yöntemle çok para kazanacağını düşünüyor fakat reklam izleme çok para kazandırmaz size. Yani gördüğünüz gibi otuz saniye on saniyelik reklamlar var. Bunları hızlı hızlı izliyorsunuz zaten. Bu şekilde çok para kazanılsaydı herkes bunu yapardı. Yani bu tarz bir yöntemle çok para kazanılmaz. Fakat hızlı olduğu için buradan reklam izleyebilir, başka siteler kullanıp onlardan reklam izleyebilir ve bu sayede bir miktar para elde edebilirsiniz tabii ki. Sitede tek bir yöntem bulunmuyor. Yani reklam izleme yöntemi tek başına bir kazanç sağlamaz. Diğer yöntemlere geleceğim. Reklam izleme nasıl ona bakalım şimdi. Kısa olan bir tane göstereyim size. beş saniyelik bir reklam. Buna basıyoruz ve burada küçük bir daire çıkıyor. Ona basıyoruz ve buradaki butona basıyoruz. Yeni bir sayfa açılıyor. Geri geliyorum. Bakın burada bir bar doluyor. Bu bar dolduğunda kazancımızı sağlıyoruz. Bu kadar. Gördüğünüz gibi beş saniyelik hemen bitti zaten. Yani buradaki reklamları çok kolay bir şekilde izleyebiliyoruz. Bu sebeple düşük kazandırsa da zamanımızı almıyor. Tabii ki farklı reklam izleme yöntemleri var. Birincisi buydu. Buna basalım. Burada gördüğünüz gibi bir de bu çeşit reklamlar bulunuyor. Burada bir bar doluyor. Bunu beklememiz gerekiyor. Ve dolduğunda ters duranı seçiyoruz. Burada da yazıyor zaten, ters duranı seçiyoruz. Ve tamam, bu kadar. Buradan kazandık. Gördüğünüz gibi izlediğiniz reklamlar bu şekilde gözüküyor. Yani bunları tamamladık. Diğerlerini izleyebiliriz. Bu reklamlar her gün yenileniyor. Yani bugün izlediğiniz yarın tekrar burada reklamları göreceksiniz ve tekrar izleyebilirsiniz. Şimdi reklam izleme bölümü bu şekildeydi. Burada çeşitli yöntemlerimiz var. Bunları isterseniz siz kontrol edersiniz. Çok fazla yöntem var. Hepsinin üzerinde durmayacağım. Asıl kazancı sağlayacağınız bölüm teklif duvarları bölümü olacak ve zaten sitenin adında geçtiği gibi offers yazıyor. Yani asıl sitenin kazanç yöntemi burası. Burada birçok görev yapabilirsiniz. Anket doldurma, uygulama indirme ve benzeri birçok görev var. Örneğin bir tanesine basalım. Burada gördüğünüz gibi top on beşi gösteriyor. Yani bu ay içerisinde en çok kazanan on beş kişiyi görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi listede bulunan çoğu kişi Türk. Yani bayraktan görebiliyorsunuz Türk. Birinci sırada da bir Türk bulunuyor ve toplamda iki yüz on bir dolar para kazanmış Ağustos ayı içerisinde. İkinci sıradaki yüz kırk dört dolar kazanmış. Şu an on beşinci yirmi iki dolar kazanmış bu ay.
Yani burada kazançları görebiliyorsunuz. Şimdi aşağı iniyorum. Burada gördüğünüz gibi bir offer cent sıfır nokta sıfır bir dolar yaptığı söyleniyor. Yani buradan kazancınızı bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Yani kırk üç yazıyorsa kırk üç sent kazanıyorsunuz. iki yüz altmış yazıyorsa iki nokta altı dolar değerinde bir kazanç sağlayabiliyorsunuz. Bu bir buçuk dolarmış. Örneğin buna bakalım. Gördüğünüz gibi bizden şunu istiyor. Bu oyunu oynuyoruz. Yani uygulamayı indirip oyunu oynuyoruz. Seviye on bire geliyoruz ve bir buçuk dolar kazanıyoruz. Bu şekilde. Dikkat edin, bazı kişiler gördüğüm kadarıyla bu oyunu indirip oynuyor. Ben bu ödülü nasıl alacağım? Bu oyunu oynadığımı nasıl bilecek diyor. Bu oyunu siz direkt indirip ödül alamazsınız. Bu sayfadan gitmeniz gerekiyor. Yani bu görev sayfasına gelip bunu alıp buradan geçiş yapıp uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Mutlaka buna basıp öyle gidin. Eğer telefondan giriyorsanız bu sizi direkt oyun indirme sayfasına atacak. Eğer siteden giriyorsanız buradan e-mail adresinize link gönderebilirsiniz. Ya da buradaki linki telefonunuzdan açabilirsiniz ya da telefonunuzdan buradaki kodu okutabilirsiniz. Bu şekilde uygulama indirme sayfasına geçiş yaparak oyunu indirebilirsiniz. Oyun indirme görevleri benim tavsiyemdir. Genelde bunları tamamlayın. Çünkü hem oyun oynuyorsunuz hem de para kazanmış oluyorsunuz. Örneğin bu oyunu oynuyorsunuz. Seviye on bire geldiğinizde size bir buçuk dolar verecek. Burada gördüğünüz gibi. Ya da burada çeşitli başka görevler var. Gördüğünüz gibi uygulama indirme görevleri var. Onları tamamlayabilirsiniz. Siz bu görevleri kontrol edersiniz. Kazançları yanında gösteriyor. Buradan bakabilirsiniz gördüğünüz gibi. Ayrıca anket doldurarak da para kazanabiliyorsunuz. Örneğin bir tanesine bakalım. Şuraya gireyim. Burada gördüğünüz gibi çeşitli birçok anket var. Bunlara giriş yaparak doldurup para kazanabilirsiniz. Bunlara bastığınızda ankete başlıyorsunuz. Eğer ankete uygun görülürseniz, yani seçtiğiniz seçenekler ankete uygunsa ve sizi ankete alırsa, anketi tamamladığınızda buradan para kazanabiliyorsunuz. Bazı anketler seçtiğiniz şıklara göre size uygun görmeyecek, fakat uygun anket bulduğunuzda güzel bir kazanç sağlayabilirsiniz. Yapmanız gereken bu kadar arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi birçok seçeneğiniz var. Görevlerin hepsini kontrol edebilirsiniz. Uygun görev bulduğunuzda tamamlayıp buradan güzel bir kazanç elde edebilirsiniz. Top on beşte gördüğünüz gibi zaten güzel bir kazanç elde eden kişiler var buradan. Şimdi arkadaşlar para çekimi nasıl yapılır ona bakalım. Şimdi para çek bölümüne giriyorum. Burada bizden bir pin girmemizi istiyor. İlk kez giriyorsanız bu bölüme pin belirleme ekranı gelecek. Karşınıza iki tane yer olacak. İkisine de aynı pini girip pininizi belirliyorsunuz. Ben kendi pin kodumu gireceğim ve devam edeceğim. Burada gördüğünüz gibi birçok ödeme yöntemi bulunuyor. Buradan banka hesabınıza çekim yapabiliyorsunuz. Papara'da çekim yapabiliyorsunuz. Yani T L olarak almak istiyorsanız bu seçenekleri kullanabilirsiniz. Kripto para seçenekleri de bulunuyor.
Ben dolar olarak çekim yapacağım Payeer hesabıma, çünkü Payeer hesabına hemen ödeme yapıyorlar ve ödeme kanıtını göstermek istiyorum. Payeer hesabını seçiyorum. Gördüğünüz gibi burada yüzde beşlik bir kesinti olacak ve altı nokta seksen sekiz dolar para alacağız. Yani yüz yirmi dört nokta doksan üç diyor, yani yüz yirmi beş T L bir para çekimi yapacağız. Gönder diyorum ve ödeme talebiniz başarıyla yapıldı diyor. Payeer hesabıma geliyorum. Şimdi buradan geçmiş işlemleri açıyorum ve gördüğünüz gibi altı nokta seksen bir dolarlık bir ödeme yapıldı. Buraya basıyorum. Burada gördüğünüz gibi ödemeyi anında Payeer hesabıma yaptılar. Yani site ödemelerini yapıyor. Güvenle siteyi kullanabilirsiniz. Zaten yıllardır ödemelerini yapan bir site. Hesap bölümüne geliyorum. Gördüğünüz gibi bakiyem sıfırlandı. Herkese bol kazançlar.